Efendim, selamun aleyküm, hayırlı cumalar, hayırlı günler. Evet, on beş yirmi gündür sessizliğe bürünmüştüm. Bazı sebepler oldu yine. Ama tekrar aranıza dönüyorum. Evet, dediğim gibi şiir gezmek istemiyorum ama kalem yine elime aldım kalemi. İki tane şiir yazdım peş peşe. Bir tanesi Cuma günleri, bir tanesi de Fırıncı Amca. Bunu şimdi okuyacağım. Bu Fırıncı Amca. Evet, asgari ücret zamlandı ya, şimdi fırıncılar, zenginler, ev sahipleri, hele ev sahiplerimiz var bizim, meşhur. Azıcık bir zam oldu mu yüzde yüz kirayı da artırırlar. Bina sahiplerimiz vardır, kiracılarımız vardır vesaire. Zenginler fakirleri hep ezer zaten, biz eşekleriz ya. Eşekler, atlar eşeğin üstlerine çıkmayı iyi severler. Ama dediğim gibi susma zamanı değil artık. Konuşma zamanı. Bugün Cuma günü. İlk önce bayramınızı kutluyorum Cuma günleri. Ne diyoruz? Cuma günleri. Bayram gibidir Cuma günleri. Allah'ım yeryüzüne indirir melekleri. Öğle vakti kapanır iş yerleri, dua eder başlar hocanın dilleri. Bugün her kul dua bekler kullardan. Yardım da şifa da istenir Allah'tan. Ey kul korkma olur mu namazdan? Cennete gidilir mi söyleyin dua almadan. Kimi kullar kulların namazını engelliyor. Bilerek sen namaza gidemezsin diyor. Günah işlediğini o kul da biliyor. Ama Allah'ım o kulun cehenneme gitmesini istiyor. Ama o kul bunun böyle olduğunu vallahi de billahi de bilmiyor. Bu kardeşiniz hepinize hayırlı cumalar diliyor. Efendim, hızımı alamadım. İkinci bir şi- şiire başladım. Bunu peş peşe okumak istiyorum. Çünkü bazen öyle şey oluyor ki sıcağı sıcağına okumak icap ediyor. Ben de öyle yazdım. Müsveddese bu. Fırıncı Amca.
Efendim fırıncı amcamız ekmeklerimizi biliyorsunuz beş lira, altı lira, dört buçuk lira fiyatına göre. Eğer bir ailede altı kişi varsa, beş kişi varsa, hele bunlar da bir garipse seyredin siz gümbürtüyü. Ben de bunu dile getireyim dedim. Bir dokunalım bakalım. Fırıncı amcamıza ne diyoruz? Fırıncı amca, biz çok fakiriz fırıncı amca. Canım ekmek almak istiyor. Ekmeğin sıcak sıcak fırından çıkınca. Ah fırıncı amca. Bizler çok korkuyoruz sen yapınca, zam, zam yapınca. Ah mis kokan ekmeğim. Ben seni çok özlüyorum karnım çok acıkınca. Allah'ıma şükür ediyorum karnım doyunca. Seni öyle çok yiyesim geliyor ki sen sıcacıkken fırından çıkınca. Biliyor musun fırıncı amca? Çok üzülüyorum ekmeğimizi çöp kutusunda her gün görünce. Ama o an aç insanları hayal ediyorum. Buradan karnı tok insanlara sesleniyorum. Ekmeğin kıymetini bilelim, sizden rica ediyorum. Zincir marketlerde fiyat indirmez, ben biliyorum. Çünkü zincir marketler anlaşmalı. Onlar çok zengin, fakirden geçiniyor, bunu ben de biliyorum. Fakir halkım adına haksız kazancınızdan dolayı size vallahi de hakkımı helal etmiyorum. Billahi de hakkımı helal etmiyorum. Buradan zincir marketlere sesleniyorum. Sizin Allah belanızı versin. Sizin Allah belanızı versin.